Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Platonik aşklar için karşınızdayım. Bakalım platonik aşklarda durum nedir? Ne düşünürler, ne hissederler? Bunun için bir açılım yapmak istiyorum. Ve hemen başlamak istiyorum. Enerjiyi temizleyerek başlayacağım. Bir bakalım. Kolektifi gelsin diyelim. Farkındalık ve şifasıyla gelsin diyelim kartlarım. Ben niyetimi alıyorum. Şifasıyla ve farkındalığıyla gelsin kartlarım. Ve hadi başlayalım. Şöyle hemen topluyorum. Hemen Katina'yı da açmak istiyorum. Bakalım Katina gelsin. Karanlıkta olanları aydınlığa çevirerek gelsin. Niyet ettiğiniz durumlara istinaden gelsin. Bir bakalım kolektifte.
Platonikler ne durumdalar? Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle burçlara geldiğimde su grubunu söyleyebilirim ve terazi burcunu söyleyebilirim arkadaşlar. Su grubundan da tabii ki yengeç, akrep ve balık olabilirsiniz. Terazi olabilirsiniz. Niyet aldığınız kişi boğa olabilir, ikizler olabilir ve aslan olabilir. Bunlar olabilir arkadaşlar. Burçlarımız bu şekilde. Şimdi sizin düşüncenizde yani belli ki şöyle bir durum var. Yani siz evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz beni dinleyenler. Ve hani onun da aynı durumda olma ihtimali çok yüksek. Yani ya birçoğunuz için evli, birçoğunuz için de evlenmiş, boşanmış olarak yorumlayabilirim karşı tarafı, platonik olduğunuz kişilere. Şimdi şöyle, evet sizler aslında onu tanıyan kişilersiniz. Yani onun hayatına dair bilgisi olan, fikri olan kişiler olarak geliyorsunuz burada. Ve olası bir durumda yani aranızda başlayacak olan ilişkiye dair bir bakış açısı benimsediğinizde hani şunu biliyorsunuz. Yani öncesinde onun ailesinin sizi kabul etmeyeceğini, onaylamayacağını düşünüyorsunuz. Öyle söylüyorsunuz, öyle hissediyorsunuz ve bana sorarsanız hislerinizde de doğrusunuz. Evet, hisleriniz sizi doğru yönlendiriyor. Çünkü ya onun ailesi kolektif olduğu için ters de söyleyebilirim. Ya sizin aileniz bu ilişkiye öncesinde sıcak bakmayacaktır, olumsuz bakacaktır. Ama eğer mücadele verilirse bu ilişkide ailelerin onayı da alınabilir, alınması ihtimaldir arkadaşlar. Evet, sizler gerçekten artık nasıl söylesem platonik olduğunuz kişiye dair ciddi bir eylem içerisindesiniz. Yani flört etmek, zaman geçirmek, gününü gün etmek gibi durumlar söz konusu değildir. Daha çok bundan sonraki yaşamımı onunla geçirmek, onunla olmak, işte evlenmekse evlenmek, ciddi bir ilişkinin adını koymaksa ciddi bir ilişkinin adını koymak gibi niyetler içerisinde bir geliyorsunuz. Ve aynı şeyi karşı taraftan bekliyor olma ihtimaliniz de yüksek. Şimdi Azize kartı aslında şunu söyler sizin tarafınızdan, der ki ya evet, onun önce bir kendisiyle yüzleşmesi, geçmişiyle yüzleşmesi gerekiyor. Evlenmiş, boşanmış biri ise platonik olduğunuz kişinin hala eski eşiyle görüşüyor olma ihtimalini söylerim. Çünkü arada çocuklar vardır. Bunu söyleyebilirim. Ve Şöyle bir durum var. Sizin ortak arkadaşlarınız size her zaman dost değil. Bunu lütfen fark edin ve aslında sizin bunu fark ettiğinizi de söyleyebilirim ama konduramıyorsunuzdur da belki arkadaşlar. Veyahut da sizler gerçekten su grubu olarak geldiğiniz için de her şeyi hisseden, her şeyi fark eden ve zamanının gelmesini bekleyen kişiler olarak da yorumlayabilirim sizlere. Ama kalben aslında onun hiçbir zaman evlilik düşünmeyeceğini de biliyorsunuz. Yani kalbiniz sizi uyarıyor. Yani senin evlilik beklediğin, ciddiyet beklediğin kişi, yani ciddi bir ilişki beklediğin kişi, evlilik dahi olmasa, burada direkt evlilik kartını alıyorum ama evlilik dahi beklemiyorsan, ciddi bir ilişki içerisinde olmak istiyorsan dahi bir şeyler olsun, aramızda bir şeyler oluşsun ama bu oluşan şey ciddi olsun diyorsanız eğer, aslında kalbiniz size şunun uyarısını veriyor. Gerçekten ne istediğinin farkında mısın? Sağduyulu mu yaklaşıyorsun? Mantığına baktın mı? Analiz ettin mi? Detaya girdin mi? Yani çünkü burası birazcık kılıç onlusu kartı. Birazcık ikizler burcunun etkisi altında kaldığı için der ki seçimini yaparken mantıklı seçimler yap. Yani seni öldürebilecek eylemlerden, seni mahvedecek eylemlerden uzak dur. Nedir bunlar? İşte tartışmalardan, işte onun hakkında duyduğunuz olur olmadık laflar, sözler, işte hani bir sürü şey vardır arkadaşlar. Aslında onun hakkında dedikodular sürekli geliyordur kulağınıza. Bunlarla ilgili dedikodulardan birçoğu da şey olabilir. Ya işte o işine önem veren, paraya önem veren, işte aslında yaşadığı aşka önem vermeyen biri olarak geliyor olma ihtimali yüksek. Ama şunu da söylemeliyim. Evet, sizin kulağınıza gelen şeyler doğru şeyler. İşte kalbiniz de sizin kulağınıza gelen şeylerin doğru şeyler olduğunu bildiği için ya sen burada bu ilişkiye dair bir evlilik, ciddi bir sorumluluk beklentisi içerisinde geliyorsun ama gerçeklerin farkındasın. Lütfen onun geçmişiyle yüzleşmesine izin ver, müsaade et olarak gelir. Ona baktığımda arkadaşlar o tamamen şöyle gelir. Ben konfor alanımın dışına çıkmam. Bu ilişki için mücadele etmem. Bu ilişki için mücadele edecek olan kişi sensin. Yani karşınızdaki kişi eylemsel bir mücadeledense zihinsel bir mücadele gerçekleştirir. Oturduğu yerden bir mücadele gerçekleştirir. Öncelikle onun güven duyması gerekir. Birincisi size güven duyması gerekir. İkincisi de kendine bu olayı gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğine dair güven duymalıdır. Çünkü şöyle bir durum var. Yani onun yeni başlangıçlarla ilgili düşündüğü şey şu: gerçek bir aşk benim gözümü almalı, gerçek bir aşk parlamalı benim için ve hani deriz ya, benim aklımı başımdan almalı. Aynen, yani Niyet aldığınız kişi şunu söyler. Aşk dediğim şey benim gerçekten tekrar yeniden aklımı başımdan alabilsin ki ben yeni başlangıçlar yapabileyim. Evliliğe dair bakış açısı, hani birleşmek, tekrar yeniden sağlıklı bir hayat ağacını hayata almak, onu beslemek, büyütmek. Onun için şu aralar hani nasıl söylesem birazcık zordur. Çünkü o seçimini yapmıştır. Daha çok kontrolü kendisinde ister ve birçok şeyin farkına varmıştır. Evet, eğlencelidir, meraklıdır, konuşkan bir tiptir, hızlı düşünür, zeki insanlar. Ama arkadaşlar şöyle der, yani artık ben daha iyi bir sonuca gitmek istiyorum. Yani daha iyisini arıyorum. Böyle bir netlikle geliyor. Çünkü o bir kez bir şeyleri yapmıştır ve yaptığı şeyin daha üstünde bir standardı arar. Bunu bilin lütfen. Ve şöyle, onda hala eş etkisini hissediyorum. Eğer boşanmış biri ise kesinlikle onun hayatında bir eş etkisi var ve bu eş kolay kolay bırakır cinsten değil. Şayet eş değilse, yani evlenip boşanmadıysa, çocuk sahibi değilse platonik olduğunuz kişi, kesinlikle bir anne etkisi olduğunu söylerim. Anne çok kıskanç gelir, hala küçük bir çocuğa sahipmiş gibi gelir. O hala onun için küçük, küçük bir kız çocuğu, küçük bir erkektir, öyle söyleyeyim. Savunmacıdır, hala korur, hala onun yolunu bekler, arar, sorar. Ve gerçekten niyet aldığınız kişinin annesi kendisinde çok farklıdır. Bunu da söylemek isterim. Birazcık dominant gelir, birazcık böyle nasıl söylesem, söylediklerini, isteklerini duygusallığıyla da yaptırabilecek bir tutum sergiler. Şayet duygusallığıyla yaptıramazsa dominantlığıyla ve gerçekten o seviyesiz tartışmalarıyla bir şekilde yaptırır ama mutlaka yaptırır. Burada her ne kadar engelli gibi görünse de bu ilişki, yani başlama konusunda bu ilişki platoniksiniz, başlama konusunda mesela yakınsınız, onun hayatına dair bir şeyler biliyorsunuz. Belki bakışıyorsunuz, belki olabilir gibi, olabilir mi gibi durumlar içerisindeyseniz arkadaşlar, burası şunu söyler. Evet, onun hala sınırları var ve belki de sizin dahi sınırlarınız var. Evet, yeni bir başlangıç, yeni hedefler, yeni fırsatlar var ama korkular da var. Gerçeklerle yüzleşilmesi gereken korkular. İşte sizin bu korkularla yüzleşmeniz gerekir. Siz duyduklarınız doğrudur çünkü size gelen laflar, sözler, gördüğünüz şeyler hepsi doğrudur ya da kendisi anlatıyorsa bizzat doğrudur arkadaşlar. İnanmalısınız gerçekten. Çünkü sorumluluk alma konusunda Ketumdurlar. Bencillikleri çok fazla had safhadadır. Hani bu ilişkinin sorumluluğunu almaktansa kendileriyle ilgilenmeyi isteyen insanlar olarak gelir. Öncelikle para, sonra bencillikleri, sonra aşkları gelir. Eğer gerçek aşıklarsa, şayet aşık değillerse gerçekten sizi umursamayacaktır arkadaşlar. Sizin nasıl olduğunuzu umursamayacaktır. O yüzden burayı çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Kalbinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Sizler hisleri yüksek insanlarsınız. Rüyalarınıza dikkat edin, hislerinize dikkat edin, sezgilerinize önem verin. Kendi iç sesinizi dinleyin mutlaka. Eğer aile büyükleri tanıyorsa birbirlerini, eğer böyle bir durum varsa ve istemiyorlarsa lütfen aile büyüklerinizi dinleyin. İstemiyor olmalarının mutlaka bir sebebi vardır. Zorlamayın derim ben kendimce. Ama şunu da söylerim. Evet, o der ki ben aşk için bir şeyler yaparım. Aşk olmadan hiçbir şey yapmam, kılımı kıpırdatmam diyen biri var karşınızda. Anne etkisi veya eş etkisi, evliyse ve boşandıysa eş etkisi hala kalbinde hüküm sürer. Onlara karşı nasıl söylesem bir vefa borcu vardır. O yüzden vefa borcu nedeniyle de kendi isteklerini yapmak konusunda birazcık nasıl söylesem duygusal kalır. Yani ezip geçemeyeceği kişilerdir eski eş ya da anne karakteri. Bunu da belirtmeliyim. Bu ilişkide sınırlar var. Bu ilişkinin sınırları kalkarsa güzel bir başlangıç yaşanabileceğini söylerim. Ama gerçeklerle yüzleşilmesi, geçmişle yüzleşilmesi şartıyla. Yıldızlar kartı 17 rakamıyla gelir arkadaşlar. Bilemiyorum, 17 Nisan'a kadar belki de beklemelisiniz. Hemen bir bakalım. Peki bu açılım için diyelim ki melekler ne söyler? Melekler ne mesajla gelir bu açılım için? Melekler bize mesajlarını iletsinler. En iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme. Arkadaşlar kalbinizin sesini dinleyin, sezgilerinize kulak verin. En iyisini hak ediyorsunuz. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme dedi. Peki bakalım, diyelim ki aşk mesajı nedir? Aşka dair ne bilinsin bu açılımda? Kişiler kendi hikayelerine göre aldıkları durum ve konulara dair aşkla olan mesajı ne olsun diyelim. Doğru cümle bu çünkü. Aşk mesajı gelsin.
Ve bakalım. Çaba göster, ilişkini kurtar olarak geldi başlık ama bakalım. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak. Yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır olarak geldi arkadaşlar. Benim burada aşka dair söyleyeceğim şey şu, daha çok. Kendinizi affedin, onu affedin. Çünkü kendini affetmek, onu affetmek, geçmişle yüzleştiğin, gerçek korkularınla, yani gerçeklerle yüzleşme korkularınla yüzleştiğin anlamına gelir. Evet, güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Bunu hiç unutmayın. İlişkiler kopma noktasına bile gelse siz kendi mücadelenizi verdiğiniz takdirde her zaman içiniz rahat olacaktır. Evet, onu bir dinleyin. Yani ve mutlaka kalbinize uyun ve anı yakalayın. Ve gerekiyorsa değişimi alın. Bu değişim onun gerçekleriyle yüzleşmekse, geçmişiyle yüzleşmekse, evet arkadaşlar, bu değişimi almak zorunda olduğunuzu söyler aşk mesaj kartı. Sevgili platonikler için söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım beğenerek dinlediniz. Ben çok severek okudum yine kartlarımı. Tekrar görüşünceye dek diyeyim. Sağlıcakla kalın ama mutlaka aşkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.